Arkadaşlar selamun aleyküm. Canberk Video kanalına hoş geldiniz. Balıkçı bindeyiz. dört bin T L'lik bir kasam var. Bak dört bin. Şaka maka değil. Ne yapıyorum biliyor musunuz dört bin T L'lik kasayla? Açıyorum şans açık otuz T L betimi. Şu kasayı on beş binin üstü yapsak yeterdir abi. Günlük kazanç olarak nitelendirdim bunu. Günü kurtarmak adına. Verdim otuz tane turbo hemen. Alsın bizi içeriye. Betimiz ufak, kasamız ufa-, ufak, hedefimiz çok yüksek değil. Dozunda bir günü kurtarış videosuyla geldim. Al bizi oyna paşam. Hadi spamlıyoruz full. Durmak yok. Gel. Adamsın. Güzel oyundayız. Ya dört bin T L'yi yani düşünsenize, attınız dört bin T L, anladın mı? Taktik belli, sistem belli. Abi ne yaparsan yap kârdır. Ne yaparsan yap kârdır. Sıkıntı yok. Yaptın bunu yaptın, on bin yaptın okey. Yine okey yani. on iki bin yaptın okey. on üç bin yaptın okey. Hadi sen de bir balık ver amına koyayım, okey olalım. Müdahale edeceğim. Güzel, müdahalemize tuttuk balığımızı. Yani her konuda okeyiz abi. Her şeye okeyimiz. Bu el ikiye gitmek biraz imkansızlaştı gibi. Neyse güzel, en azından bir tane daha Hasan aldık. Biraz cebi kurtarır. Devam et oğlum. bin T L aldık buradan. Zaten dört binle başlamıştık. Sıkıntı yok o konudan. Şimdi tekrar oyuna girmemiz lazım. Hedefimiz minimum on iki bin olsun chat. Anladın mı? Günlük öğrenci dostlarıma kasa katlama videosu olsun bu. on iki bin ve üzeri yeterlidir. Turboya alma vakti gelmiştir. Tamam, bu oyunu turboya alma vakti gelmiştir. Bıraktım, turboya karışmıyorum. Direkt gelmesi lazım abi. Zınk diye oyundayız birazdan, hadi. Bu oyunun bini kanser. Bir de niye bu videoyu, yani neden bu oyunda video çekiyorum? Bunda bin yakalama şansımız da var. Öyle bir totem de var. Hem balıkçı hem de bin yakalayabiliyorsun, öyle düşün. O yüzden güzel. Bir otuz daha. Yeme oğlum bu kasaya, hadi. Gel. Bir daha. Adamsın. Adamsın. Yakaladık. Yakaladık abi. Ya bu oyunun real repeat'ı var. O da güzel. O da güzel de bu bin ihtimali mor balık çok başka ya. Müdahale. Müdahaleyle getirdik. Güzel bir ekran izlet bize. Aynen öyle. ikiye gidelim de bir garanti. Bir ikiye gidelim de.
Hadi oğlum devam. Ödemedi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel çektik. Oyunu çektik. Süpersin oğlum. Dın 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 dın. Dın. Hadi oğlum hadi şu parayı koyalım artık hadi. Müdahale bıraktım. E oğlum hadi amına koyayım artık. Hadi devam et. Güzel, güzel. Şu an iyi ilerliyoruz. Tamam ikideyiz. Sonunda ikideyiz. Sonunda ikideyiz. Şu kasanın artması lazım. Çok moralim bozuldu şu an. Şu kasanın artması lazım acilen. Güzel güzel. Sonunda amına koyayım ya. Sonunda kanka para gördük. Sonunda para gördük. Güzel. Çıkar şu kasayı. Acilinden çıkarman lazım. Hadi ikide iki. ikide iki. ikide iki. ikide iki. Tamam. Bir tane daha verdim mi okeyiz. Bir tane daha verdim. Şuraya da ver be oğlum hadi. Namussuz ya. Harbi namussuz ya.
Gel. Sok oyuna bizi. Sıkıntı yok. Başladığımız yerdeyiz. Problem yok. Hadi gel. Güzel, güzel. Çok şükür. Galiba istediğimize ulaştık chat. Galiba bu sefer istediğimize ulaştık. Güzel oğlum, vallahi harikasın ya. İşte sabreden derviş muradına ermiş. Devam. İkiye gideriz herhalde. Herhalde ikiye gideriz. Çok güzel. Heh, sonunda amına koyayım. Gel artık ya. Gel artık ya. Ekstra olur. Olur. Ekstra da yeriz. Bir tanesin sen, gel. Bir de burada bir ekstra vereydin güzel olurdu. Hadi şu kasayı bir on on iki bin üstü yapalım ya. Minimum üç katı dedik. üçe gidelim. üç tane Hasan lazım. Tamam, bir tane tuttuk. Çok şükür. Hem şu bini alsak çok iyi olacak ya. bin lazım bize. bin mor balık lazım. bir, iki, üç, dört. dört tane açtın. üç yüz kırk, altı yüz seksen. Güzelsin oğlum, devam. Müdahale bıraktım. Daha müdahale etmiyorum. İki tane vermen lazım. Bak hep aynı ibneliği yapıyorsun oyun. Hep. Bırak artık şu oyunu be. Heh, güzel oğlum, devam. yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz seksen, dört yüz seksen, beş yüz yirmi. Güzelsin. Oyunun matematiği benden daha hızlı amına koyayım. Şu rezalete bak. Bir taneye şampiyonuz. Güzel, tamam, üçteyiz. üçteyiz galiba, bu sefer başardık chat. Bu sefer öğrenci dostu kasamızla zirveye çıkmayı başardık. Harikasın oğlum, devam. Kaç olduk? yedi bin yedi yüz. Abi bize şöyle kafadan bir yedi buçuk daha lazım. Bir yedi buçuk daha lazım bize, gel. Kurtarmaz bizi, gel. Animasyonlu falan filan bir şeyler ver ya oğlum.
Güzel, güzel, güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. Çok güzelsin lan. Ha şöyle ya kahpenin evladı. Şunu yapacaksın. iki saattir şunu bekliyoruz senden. Hadi iki, iki, iki el daha para öde. iki el daha para öde. Bir burada verdin, bir sonra verdin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi güzel, peşine bir daha oyundayız. Adamsın lan sen. Bir daha oyundayız peşinde. Çok güzel. Ben dedim. Ben dedim abi. Oy! Geldi, geldi, geldi. Bin katı geldi, geldi. Böyle içinden geçerler, kasanın amına koyarlar böyle, gel. Ya bu Misty'nin canını yiyeyim ben ya. Bugün harbi içine gir-, içine girdik abi Misty'nin bugün. Daha ödemesen de sıkıntı yok. Bu kadar azmin, bu kadar sabırlı oynayışın, düzgün oynayışın sonucu budur abi. Çok güzelsin, devam. Kazandık ya. Vallahi kazancı aldık yani. Sıkıntı yok. Mis gibi. Çok güzelsin oğlum. Harikasın lan sen. Kaşarsın oğlum Hasan ya. Yani abi ben bu oyunu çözdüm. Bunda yavaş oynayacağım. Bak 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 nasıl da bereketli geliyor. Yavaş oynayacağım bunda. Aç gözlü olmayacağım. Böyle alırsın. Böyle alırsın. Hakkı veriliyor. Vallahi hakkı veriliyor. Devam oğlum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an benim için yeterli. Benim için yeterli. Ben koydum çıkıyorum abi. Arkadaşlar bugün Misty'den size dört, dört bin T L'lik basic bir öğrenci kasasını nasıl otuz bine, yirmi bine, hedefimiz zaten minimum üç katıydı. Minimum üç bin, e, üç çarpıydı yani on iki bin bize yeterliydi. Kendimiz becerimizle farmlayarak, sabrederek, oyunu aça aça on bin, on bir bin yaptık. Ondan sonra da güzel bir oyunda tık ne yaptık abi? Kaptık binimizi. Bin katımızı aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz de Misty'den abi, anladın mı? Bu tarz sabırlı ve düzgün oynayarak kazanç elde edebilirsiniz. Yorumlara ve açıklama kısmına da Misty'nin linkini bırakıyorum. Katılmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.